Evet çocuklar. Şimdi çarpmada sıfır devamlı yutan eleman diyoruz. Çarpmada sıfır yutan eleman. Herhangi bir sayıyla çarptığın zaman o sayıyı kaybediyor. Sıfır oluyor, yutuyor onu. Şimdi bunu size ben bir kutu ile göstermek istiyorum. Evet, kutumuzun adı çarpmada sıfır kutusu. Neymiş?
Çarpmada sıfır.
Evet, çarpmada sıfır kutusu. Gördüğünüz gibi kutunun içi boş. Buraya on beş çarpı sıfır. Tamam. Bu sıfır kutusu olduğu için çarpmak istediğim sayıyı kutunun içine koyuyorum. Ve diyorum ki on beş çarpı sıfır. Şimdi kutumu kapattım. Çarpma yaptım değil mi? Çarptım kutuyu. Evet. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Bakalım sonuç kaç? Ah. Yok. Yutmuş. Ne yapmış sayıyı? Sayıyı ne yapmış? Yutmuş. Evet.